Ne yapıyorsun? He? He? Ne yapıyorsun? Güzel kuşum. İyi misin? Biraz kuş uçuralım mı? He? <laughs> Çok tatlısın. Hadi bakalım. Sen de uç. Hadi. Haydi gel. Gel bakalım. Biraz oynayak. Gel. Ne ördün? He? Hı? Tavuğu yedin mi? Hı? Hı? Tavuğu yedin mi? Hı? Hı? Hı. Ne güzelleşti var ya. Şunun rengindeki güzelliği var ya. <laughs> Evet. Hı. Hatırlayanınız var değil mi? Ne kadar çaresizdi. Çok seviyor ama beni. Hı. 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 Ee, bölgenin bir tarafını bitirdik. Öğlen sonu herhalde. Saat bir gibi. Şu anda. Ee, Allah izin verirse hemen bir şey hmm, böyle on beş yirmi dakika uçar. Ee, onu izler. Ondan sonra hemen gideriz inşallah. Hı. Beni seviyor mu? Hmm. <laughs> Dün de tavuk yedi, bugün de. <laughs> Hı. Bismillah. Dur, gel de. Kuşlarımız gelsin. Gel. Gel. Şöyle çıksınlar. Hı hı. Hı. Ya. <laughs> Kuşları mı denetliyorsun? He? Ne yapıyorlar kuşlar içeride? He? Ne yapıyorlarmış? Ne yapıyorlarmış? Hı. Güzel olacak. Hı? Ne yapıyor? Ne yapıyorlarmış? He? Ne yapıyorlarmış? Hı? Ne yapıyorlarmış? He? Susadın mı? Yok mu kapıda su? Hadi gel su içelim. Gel. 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 <laughs> Gel. Bitti mi su? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yanlış girmeyelim de. Gel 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 gel. Gel. Gel, merhaba. Nerede bebekler? Nereden çıktın geldin? Tamam.
Gel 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 gel. Tamam kızım, karnını doyuracağım. Tabii bebekleri de bulalım. Gel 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 gel. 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 Bu garipler burada aç kalıyormuş arkadaşlar da. Gel. Bismillah. Ben bebeklerimi bulayım geleyim. Ee, arabayla gitme sebebim arkadaşlar şey, buralar köy yerleri, anladın mı? Niye geziyor, niye şey diyor? Yayan demesinler diye. Neyse, ha buldum. Biraz daha gelsem, şuradan çıksam görürmüşüm ama. Gel bakayım. <laughs> Gel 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 gel. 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 Gel nereye gidiyoruz? Gel, yakalamam mı buradan sizi? Gel. Gel.
<laughs> Kucağımda aldım geldim. Heh. Sizi, sizi. Heh. Heh. Güzelliklerine var Allah yaratmış. Hadi. Bugün günlerden Perşembe. Hadi bakalım. Rabbime emanet olun.